Makamdan değil sahadan, yerinde yönetim anlayışımızla geçen haftada Keşan için birçok çalışmaya ve projeye imza attık. İşte geçen 7 günde Keşan Belediyesi olarak yaptıklarımız.
Yayla sahilimizi ve mücavir alanlarımızı yaza hazırlamak için Başkanımız Helvacıoğlu öncülüğünde çalışmalara başladık. Yurt içi ve yurt dışı ilişkilerimizi güçlendirerek ortak festivaller ve AB projeleri için Bulgaristan Sozopol Belediyesi ile el sıkıştık. Kadına verdiğimiz destekle dikkat çekerken ilçemizin ve ülkemizin kadın girişimcilerinin takdirini kazandık. Spor adına geçen haftada durmak bilmedik. Atatürk Stadyumunu çimlendirirken tenis ve basketbol sahalarımızı telle kapattık. Edirne Gençlik Spor İl Müdürümüzle spor yatırımlarımızı değerlendirirken desteklediğimiz bilardo ve düzenlediğimiz kurumlar arası futbol turnuvasıyla spora katkı sunduk. Keşanlıların güvenliğini de elden bırakmadık. Suç ve tehlike unsuru oluşturan metruk evlerin 238.sini de yıktık. Yeni bir meydan kazanmak için yıktığımız eski belediye binasındaki çalışmaları tamamlarken kent müzemizde de çalışmalara devam ettik. Sağlığımız için kan bağışlayan hemşerilerimizi kültür gezimizle ödüllendirdik. Şeffaf ihalemizle, işçilerimizle yaptığımız toplu sözleşme görüşmelerimizle geçen haftada hiç ama hiç durmadık. Yaptığımız çalışmalarla geçen haftada ulusal kamuoyunda başarımızla dikkat çektik. Başkanımız okul yolunda öğrencilerle, nikah akitlerinde çiftlerle, sonsuza uğurladığımız yitirdiklerimizle, belediyemiz hizmet noktasında aşısını olan vatandaşlarımızla, dünyaya gelen bebeklerimizle, günlerini kutladığı yargı çalışanlarımızla, Keşan'ın hemen her yerinde vatandaşlarımızla oldu.
Keşan Belediyesi olarak çalışmalarımıza aralık vermeden devam ediyor. Keşan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Helvacıoğlu ve belediye çalışanlarımızın selam ve saygılarını sunuyoruz.